Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yolculuk vlog çekiyorum.
Aynen.
Bakü'den Bakü'den İstanbul'a yolculuk vlog çekiyorum arkadaşlar.
Yolculuk. Uçağımızın havalanmasını da gösterdim.
Uçağımızın kanadı ve havalanmasına acayip az kaldı. Arkadaşlar birazdan şu bulutlardayız biz. Oralar.
Uçakları göstersene.
Arkadaşlar uçaklar da var bakın şuralar. Şurada bir yerde mavi uçaklar da var. Arkadaşlar şuralar.
Arkada bak bir sürü var. Bak nasıl görünüyor.
Arkadaşlar arkamızda bin tane falan var bakın. Şuralarda.
Bin tane yok, bir sürü.
Dört, ta dört tane falan var. Bir, iki arkadaşlar sayalım. Bir, iki, üç. Üç tane var.
Dişlerini çekiyorsun resmen ağzının içine.
Evet arkadaşlar. Havalanıyoruz. Evet.
Şimdi uçak moduna geçiyoruz. Bildiğin uçuyoruz.
Evet arkadaşlar uçak moduna geçiyoruz bildiğiniz. Çıkıyoruz.
Start olacak şimdi start.
Ve annem.
Evet.
Arkadaşlar uçak havalanıyor. Aa,
Hızlıca gidelim.
çok hızlıyım. Arkadaşlar çok hızlıyız. Yollar çok hızlı. Arkadaşlar aşırı hızlı.
Göster, kalkıyor göster.
Kalkınca da göstereceğim arkadaşlar. Bakın. O M G.
O
Bakın arkadaşlar. Aşırı ya havalanıyor. Arkadaşlar aşırı havalanıyor. Arkadaşlar şu an annem de ben de heyecanlıyız. Ve havalanıyorum. Hava, havalanıyor. Havalanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Havalan.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Aa!
Yavaş bu kadar.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Artık bir dahakine daha uzun bir tane video olur. Arkadaşlar şimdi bir dakika arkadaşlar. Bakın aşırı yüksekteyiz şu an. elli metre falan yükseklikte olabiliriz. Şöyle. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Bir sonrakine daha fazla uzun videolar çekerim. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.